Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çok önemli bir transfer gelişmesini T R T Spor izleyenleriyle e, buluşturdun. E, dünya ünlü teknik adam Jose Mourinho e, Fenerbahçe ile anlaştı. E, Mario Branco isminin olması bu transferi Ali Bey'in e, ve Fenerbahçe'nin e, gerçekleştirdiğinin ipucunu bize veriyor ama detaylar sende, nasıl bir görüşme oldu, neler konuşuldu, e, ne zaman gelecek Türkiye'ye, e, maaşı ne kadar, e, bu, bununla beraber maaşının ne kadarını e, Ali Bey karşılayacak? Çünkü Aziz Bey'in de bir teklifi vardı. Bu gerçekleşecek mi? Birçok soru var aslında soracağımız ama sen bir giriş yap istersen.
Evet, kesinlikle kafalarda birçok soru işareti var ama e, şu an için tek bir gerçek var ki o da Ali Koç ve yönetimi e, Jose Mourinho ile iki yıllığına anlaşmaya vardı. Bu flash gelişmeyle uyandık bu sabah. E, çok e, enteresan çünkü Aziz Yıldırım iki haftadır Jose Mourinho ismi üzerinde duruyordu. E, anlaşmanın e, tamamlanacağına dair e, görüşmeyi görüşmeyi e, devam ettirdiğini e, söylüyordu. E, ama Ali Koç ve kurmayları sanıyorum ki biraz daha e, hızlı davrandı ve e, orada o noktada anlaşmayı tamamladı. Yarın Ali Koç ve Acun Ilıcalı Wembley'de e, Jose Mourinho ile birlikte e, Şampiyonlar Ligi finalinde e, birlikte olacaklar. Bu bilgi de e, elimizde var. Teyitli olarak e, söyleyebilirim. Ve Mario Branco'nun da sürece dahil olması sanıyorum e, Fenerbahçe'de Ali Koç lehine çevirdi okları.
Peki şimdi sen önemli bir bilgi aktardın Tayfun abi, e, Doruk. Ali Bey, Acun Bey, yani yeni yönetimde seçilmesi halinde olması beklenen bir isim ve Jose Mourinho. Ama Aziz Bey de cumartesi günü Şampiyonlar Ligi finalini Mourinho ile beraber izleyeceğini söylemişti. Yani burada bir hani hep beraber mi izlenecek bu karşılaşma peki Doruk?
Aslında ne güzel olur Fenerbahçe adına. <laughs>
Aslında e, <laughs> Aziz Yıldırım, Aziz Yıldırım ve e, Jose Mourinho görüşmesinin de iptal olduğuna dair e, bir bilgi var.
Doruk'a zor soru sordun.
E, o kanatta şu an için neler oluyor tam bilmiyorum ama e, ben hem yönetimden hem de e, Ali Bey'e yakın bir isimde iki farklı noktadan teyit alırken e, gayet mutlu olduklarını gördüm. Yani Jose Mourinho ile anlaşma e, artık tamam. E, ama Aziz Yıldırım kanadında neler oluyor şu an için e, bilgi sahibi e, değiliz. Yıllık ücreti çok konuşulmuştu Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'den talep edeceği. Hatta Aziz Yıldırım'ın Ali Bey'e bir teklifi vardı. Sizin de biraz önce dediğiniz gibi e, ücretleri e, bölüşmek adına. O noktada henüz durum ne e, bilmiyoruz. Ama Jose Mourinho çok önemli bir isim, çok değerli bir isim. E, tabii bu gelişmeyle birlikte e, İsmail Kartal'la da resmen e, yollar ayrıldı. Yani zaten teknik ekibinden Recep Karatepe Gençler Birliği ile anlaştı. Yakında resmi açıklama gelecek o kanatta da. E, İsmail Hoca'yla da devam etmeyecek Fenerbahçe. Yani çok e, enteresan ve hareketli günler bizi bekliyor diyebilirim.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Jose Mourinho'dan Fred ve Dzeko sürpriz. Son dönemde Fenerbahçe'nin tüm maçlarını izleyen Jose Mourinho ise takım hakkında bilgi toplamaya başladı. T R T Spor'da yer alan habere göre Portekizli teknik adam eski öğrencileri Fred ve Dzeko ile temasa geçti. Fenerbahçe hakkında bilgi alan Mourinho, iki yıldız isimden de olumlu dönüşler aldı. Fred ve Dzeko, deneyimli teknik adama Fenerbahçe'den ve takımın kalitesinden övgü dolu sözlerle bahsetti. Artık resmen Mourinho'nun yeni hoca olacağının açıklanmasının ardından bu iki oyuncunun da takımda kalacağı kesinleşmiş oldu. İki transfer bombası birden. Dünyaca ünlü teknik adamla anlaşma sağlanması camiada büyük heyecan yarattı. Ali Koç transfer konusunda da gaza basmış durumda. Başkan Ali Koç iki bomba daha patlatmaya hazırlandığı kaydedildi. Romelu Lukaku ve Talisca. Çok kaliteli bir forveti Fenerbahçe'ye kazandırmak isteyen Ali Koç'un kurmaylarına Lukaku'nun durumunu araştırma talimatı verdiği kaydedildi. Belçikalı yıldız daha önce Manchester United'da Mourinho ile birlikte çalışmış, Portekizli hocanın isteğiyle geride kalan sezonu Roma'da kiralık geçirmiştir. Chelsea'nin kadroda düşünmediği Lukaku için tüm şartların zorlanacağı kaydedildi. Bir diğer bomba ise Talisca olabilir. Brezilyalı yıldız için Suudi Arabistan'da hem kulüp hem de oyuncu ile temasların başladığı öğrenildi. Al Nassr forması giyen otuz yaşındaki on numaranın iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunuyor. Talisca, iki bin on altı on sekiz yılları arasında kiralık olarak Beşiktaş forması giymişti. Sambacı'nın adı daha sonra da sık sık Türk kulüpleri ile anıldı ancak bir sonuç çıkmamıştı. Ali Koç'un bu transferde kararlı olduğu belirtildi. Ali Koç ve ekibinin hedefi Mourinho gibi en az iki yıldız oyuncuyu da önümüzdeki hafta kongreden hemen önce İstanbul'a getirip gövde gösterisi yapmak. Fenerbahçe'den Can Keleş hamlesi. Karagümrük'ten Levent Mercan'ı kadrosuna katmaya hazırlanan Fenerbahçe, İstanbul ekibinde forma giyen Can Keleş için de harekete geçti. Kırmızı Siyahlılar, yirmi iki yaşındaki oyuncunun bonservisini Avusturya Wien'den aldı ve Fenerbahçe ile pazarlıklara başladı. Can Keleş için de Sarı Lacivertlilerin Fatih Karagümrük'e üç milyon euro önerdiği belirtildi. Karagümrük ile otuz dokuz maça çıkan Can Keleş, beş gol ve dört asistlik performans sergiledi.
Aziz Yıldırım açıkladı, banka borcunu kapatırız. Geçmişte Fenerbahçe'yi yöneten Aziz Yıldırım, mevcut başkan Ali Koç'a karşı yarışacağı seçimden önce ekonomi basınıyla bir araya geldi. Fenerbahçe'nin en uzun süreli başkanı Aziz Yıldırım, yeniden başkan olması halinde Fenerbahçe'nin bankalara olan borçlarının iki yılda kapatılacağını söyledi. Ali Koç'un söylediği "Ben olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar" açıklaması sonrasında aday olmaya karar verdiğini söyleyen Yıldırım, Fenerbahçe'miz spor kulübü olmaktan dışarı çıktı, bu seçimde inanıyorum köprüden önce son çıkış ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin bankalara faizle beraber dört milyar lira borcu olduğunu hatırlatan Yıldırım, bu borcu geliştirecekleri projelerle kapatacaklarını belirtti. Yıldırım projelerini şu ifadelerle anlattı. Ataşehir'de kapalı salon var. Orası elli sekiz dönümdür ve Fenerbahçe'nindir. Bunun yirmi dönümüne iki salon yaptık. Salonlar Fenerbahçe'nin tapulu malıdır. Onun dışındaki otuz beş dönüm filan arazi Ülker'e aittir. Oraya emlak konutla beraber inşaat yapılacak. Konut ve ofis projesi içinde elli yataklı otel ve kolej olacaktı. Bunlar Fenerbahçe'ye verilecekti. Oradan Fenerbahçe'ye yetmiş milyon euro para kalacaktı. Devletten satın aldığım Kayış Dağı'ndaki yirmi altı dönümlük araziyi yeniden değerleyeceğiz. Geçen sene iki milyar T L teklif veren vardı. altmış yetmiş milyon dolar. O ikisini değerlendirirsek banka borçlarını kapatırız. Gerekirse kendi cebinden de para koyacağını söyleyen Aziz Yıldırım, iki senede banka borçlarını kapatacağım. Bir dönem yöneteceğim sonra bırakacağım diye konuştu. Fenerbahçe'ye Premier Lig'den stoper. Fenerbahçe'de başkan adayları transfer çalışmalarını sürdürüyor. Hem Aziz Yıldırım hem de Ali Koç listesindeki isimlerle temas halinde. Mevcut başkan Ali Koç önceliği savunmaya vermiş durumda. Hedefteki isim ise Joel Matip. Fenerbahçe'de Çağlar Söyüncü'nün Atletico Madrid'e dönmesi sonrasında stoper bölgesinde sıkıntı yaşamak istenmiyor. Bu nedenle Liverpool'la sözleşmesi sona eren Alman asıllı Kamerunlu oyuncunun menajeriyle irtibata geçildi. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre Sarı lacivertliler otuz iki yaşındaki stoperi kadrosuna katmakta ısrarcı. dört Aralık'ta sakatlanan ve çapraz bağ ameliyatı olan Matip'ten öncelikli olarak sağlık raporları istendi. Fenerbahçe, sağlık heyeti raporları inceleyecek ve bir aksilik yaşanmaması halinde transfer için girişimler başlayacak. Joel Matip, geride bıraktığımız sezon Liverpool'da on dört resmi maçta forma giydi.